Bozamam. Başka bir şey iste benden. O zaman dedi ki, madem çoluğuma çocuğuma haber ver, ben cennetteyim, çok rahatım, üzülmesinler. İşte bunun üzerine bu ayet geldi. Allah yolunda öldürülenleri ölü demeyin, başka ayet. O Bakara'da, bu Ali İmran'da. Ölü demeyini bırak, ölü olarak düşünmeyin. Çünkü onlar rahattırlar, huzurludurlar. Ve estebşirûne billezîne lem yelhakû bihim min kalbi. Bir de düşünüyorlar. Çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz, dostumuz ne durumda? Onların da haberleri geliyor. Ellâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Bu iki yüz kırk sekiz şehidimize bizden bu meydanlardan haber gidiyor bu ayete göre. Bu ayete göre müjde gidiyor. Ne diye? Geride bıraktıklarınıza da korku yok. Onlar da üzülmeyecekler. Türkiye rahattır. Türkiye İslam yurdu olarak kalacaktır. Siyonizmin emelleri boşa çıkmıştır Allah'ın izniyle. Yestebşirûne bi ni'metin minallahi ve fadlin. Allah'ın nimetiyle, lütfuyla, keremiyle sevinçlidirler. Ve ennallâhe lâ yudî'u ecral mü'minîn. Ölsek de kalsak da, şehit olsak da, gazi kalsak da, bizler ki kimimiz duasıyla, kimimiz kendileri de çıktılar sokaklarda ama gazi de olamadılar. Herkes gazi olma şansına da sahip değil. Ama Allah müminlerin ecrini boşa çıkarmayacağını söz vermiştir onlara da bize de elhamdülillah. Şimdi bakın. اَلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِلّٰهِ وَالرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا أَصَابَهُمُ الْقَرْحُ. Şimdi size şunu anlatacağım. Ayet devam ediyor. Yaralandıktan sonra yine Allah ve Resulü'nün icabetine, davetine icabet eden o müminler diyor. Bu neyi anlatıyor? Şimdi Uhud Muharebesi'nde büyük bir bozgun yaşandı mı? yetmiş şehit verdik mi? Sahabe-i kiram yaralı vaziyette sahabe-i kiram döndü mü şeye? Medine'ye döndü. Bu sahabe-i kiram döndükten hemen sonra haber geldi. Kafirler Mekke'ye dönerken yolda toparlanmışlar, başka topluluklarda eklenmiş, yeniden Medine'ye hücuma geçtiler. yetmiş tane şehit, yetmiş taneden fazla yaralı, herkesin her tarafı kırık dökük vaziyette. O yaralı vaziyette ne dediler? Haydi Allah için dediler, yeniden kalktılar. Mevla bunları methediyor. Yeniden Mekke'ye haber gitti yolda gelirken. Bunlar yeniden toplanmış geliyorlar diye. Bu sefer kafirler ümidi kestiler. Ya biz bunları yaraladık, bereledik, bu kadar şehit aldık. Bunlar yine mi toplandı üstümüze geliyorlar bu kadar yaradan sonra diye geri Mekke'ye döndüler. Bir daha Medine'ye saldırmaktan ümitlerini kestiler. Bu da son oldu zaten. Şimdi Aynı Kur'an ayetlerindeki müjdeler devam ediyor. Bu ümmet gazi oldu. Bu ümmet şehit verdik. Tamam. Ama şimdi aynı durumda daha büyük tanklarla, daha güçlü füzelerle efendim bu milletin üzerine saldırıp bu vatanı işgal etmek, Siyoniste teslim etmek isteseler, bu yaralı bereli ümmet, gazi millet yeniden Cumhurbaşkanımızın çıkın meydanlara demesinde icabet eder mi? Ha işte, o zaman bu müjdeye girer. Ayet ne diyor? Yara aldıktan sonra yine Allah Resulü'nün davetine icabet ettiler. Bugün başkomutanın, ülül emrin daveti kimin daveti sayılıyor? Allah ve Resulü'nün daveti sayılıyor. Bitti. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ. O benim sahabem diyor, peygamberimin sağlam adamları. Öyle adamlardı ki münafıklar geldiler korkutmaya, dediler ki daha büyük hazırlıklar var, ikinci, üçüncü planlar var, toplandılar, yeniden gelecekler falan. Korkun onlardan dediler. NATO gelecek bu sefer dediler. O gelecek, bu gelecek dediler. Bunun üzerine onlar ne dediler? Fekâlû dediler, fezâdehum îmânen. Onların bu korkutmaları bu Müslümanların imanını daha da artırdı. Hep birden ne dediler? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Evet. Şimdi biz hadis-i şerifte buyruluyor ki büyük bir belaya düşerseniz, korku ve tehlikeye girerseniz hasbunallahu ve ni'mel vekil deyiniz. Yedi kere. Hep beraber buradan dinleyenlerle beraber bu belanın tamamen defolması için, B C D planlarının da ortadan kalkması için, tehlikenin tamamen geçmesi için, sığınılacak tek merci Allah olduğunu bilerek, birlikte ihlas ile, huzur ile, şuur ile buyurun. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. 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 Dedik mi? İnandık mı buna? Müjdesi geliyor hemen. فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوءٌ. Bunu diyenler Allah'ın nimetiyle, lütfuyla hiçbir bela görmeden, hiçbir kötülük kendilerine dokunmadan selametle döndüler. Biz de bu işten selametle çıkacağız inşallah. Şimdi kısa bir dua edelim. Başka konuşmacılar da var. Bana dediler kaç dakika konuşursun? Ben dediğim siz istediğiniz kadar dedim. Değil mi? Üç saat, üç saat, beş saat, beş saat. Benim konuşma sorunum yok.
Ama şimdi dediler başka konuşmacılar var. Ben de tamam dedim, kısa bir dua yapayım. Söz hakkını gasp etmeyeyim, onlara da hak vereyim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Amin. Şunları tut şimdi. Şey. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya alim ya halim ya alim ya azim. La ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyâke fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme ec'alna nebiyyena Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma huve. Allahümme ec'alna şûkhana hayral ceza. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin ve edille şirke vel müşrikin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Ve ahricna min beynihim aminin, salimin, ganimin. Ya ilahel alemin. Ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavat vel ard. Ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram. iki yüz kırk sekiz şehidimiz için okunmuş olan iki yüz kırk sekiz adet hatm-ı şerifi fazl-ı kereminle kabul eyleyip. Hasılan ecrü mesubat evvelen biddat hace kainat şefi'ul usat fi yevmil arasat Hazret Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruh saadetlerine. Saniyen bir cümle peygamber-i nizam ve Resulü fiham aleyhim salavatül mennan hadarat ervah-ı tayyibelerine, âl ezvâci dahirat, ümmehatil müminin, hulefâ-i raşidin, ashab-ı güzin, ensar, muhacirin, tabi'in, tebi'i tabi'in, eyyme-i müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab, huffaz ve bil cümle hameli Kur'an ervahine ve hasaten bu vatan müdafasında canlarını, kanlarını cömertçe feda etmiş olan iki yüz kırk sekiz şehidimizin ervah-ı tayyibelerine hediye eyledik. Şu saatte isal eyle. Kabirlerini nur eyle. Derecelerini âli eyle. İlk damla düşen kanlarıyla affeyleyip mağfiret eyle. Tertemiz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi o kanlarını bu yolda vermelerinin bereketine, hürmetine diğer haklardan sual etme ya Rabbel Alemin. Sen fazl-ı kereminle ya Rabbi bizlere de yolunda ölmek nasip eyle. Şehitlik nasip eyle. Ya Rabbi şehitliği ihlas ile, samimiyetle isteyen kullarından eyle. Allah'ım vatanımızı ve İslam vatanlarını iç savaştan, dış savaştan muhafaza eyle. Allah'ım sen bir an evvel, sen buyuruyorsun ki kurban olduğum, biz senin vaadine iman ettik. Ayetlerine iman ettik. Ve bu zamana kadar hiç zarar etmedik, hep kar ettik.
Rabbim senin ayetindir. Estaizu billah. Kullema avkadû nâran lil harbi atfâhallah. Yahudiler hakkında bu ayet. Ne zaman İsrailoğulları bir ateş tutuştursa Allah onu söndürdü. Bu ayet senin ayetin. Bunlar yine büyük bir ateş tutuşturdular. Bu Siyonistler ve bunların uşakları, lobiler, localara alet olan paraleller. Bunlar büyük bir terör örgütü kurdular. Askerin içinde konuşlandılar. Polisin, adliyelerin her yerde konuşlandılar. Büyük bir ateş tutuşturdular. Allah'ım bu ateşi bu ayetle söndür ya Rabbi. Şu saatte söndür ya Rabbi. Ya Rabbi bu ayetin hürmetine söndür ya Rabbi. Çünkü sen söndürdüm diye bir şeyi geçmişte anlatmıyorsun. Ne zaman yaksalar Allah söndürdü buyuruyorsun. Şimdi yine yaktılar, yine söndür ya Rabbi. Kurban oldum sana Allah'ım. Ve elkayna beynehumul adavete vel bagdâ ilâ yevmil kıyam. Bunların arasına kıyamet gününe kadar sürecek kin, nefret, düşmanlık ve buğz soktum. Bu Hristiyan taifelerinin ve Beni İsrail'in arasına buyuruyorsun. Ya Rabbi bunları dertlerine düşür ya Rabbi. Belalarını kendilerinden buldur ya Rabbi. Bizimle uğraşacak hal ve mecal bırakma bunlarda ya. Ya Rabbi hükümetimize, devletimize Ya Rabbi çok ferasetler nasip eyle. Basiretler, şuurlar ilham eyle. Yerinde kararlar almalarını nasip eyle. Yanlarında hala ajanlar varsa onları izhar eyle. Ya Rabbi daha hangi kurumun neresinde bunlara bağlı adamlar, bu milletin canını kanını helal sayan bu zındıklar, bu eşkıyalar varsa teşhir eyle ya Rabbi. Açığa çıkar ya Rabbi. Göster bunları hepimize ya Rabbi. Vazifelerini ellerinden al ya Rabbi. Hükümetimize aldır ya Rabbi. İyi kararlar aldır ya Rabbi. Bu alınan olağanüstü hal kararında hayırlı mübarek eyle. Hayırlara vesile eyle. Doğumuzun güneydoğumuzda bölünmekten muhafaza eyle. Ya Rabbi vatanımıza kastetmiş bütün hainleri arkada önde kimler varsa bertaraf eyle ya Rabbi. Bu fesadı izale eyle ya Rabbi. Sen fazl-ı keremini ehl İslam'a aziz eyle. Vatanımızı müdafaa eden asker polislerimize yardım eyle. Mansur muzaffer eyle. Sen fazl-ı kereminle, lütfunla bu vatan bizim İslam'ı yaşayıp yaşatacak ve bütün dünya Müslümanlarının gözünün üzerine baktığı, işte bir Müslümana bir şey olsa sığınacağı tek vatan toprağı. Ne olur burayı bize bağışla ya Rabbi. Söz veriyoruz Allah'ım. Kur'an'ı yaşayacağız ya Rabbi. İslam'a döneceğiz ya Rabbi. Daha dikkat edeceğiz ya Rabbi. Nimetlerimizin kıymetini daha çok anladık ya Rabbi. Sen bizi yeniden İslam'a tam manasıyla döndür ya Rabbi. Ve bu vatanı da elimizden alma, bize bağışla.
Mahşer sabahına kadar İslam vatanı olarak baki eyle ya Rabbi. Amin amin. Bi hurmet Taha ve Yasin sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başta Muhammed Mustafa'mızın, sonra Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin ve ser sahabe-i kiramın ve bugüne kadar Alparslan'ın bu vatana, bu topraklara girip bize vatan olması için başlattığı cihattan bin senelik serüvende bugüne kadar bu vatanın İslam vatanı olarak kalması için canlarını, mallarını feda etmiş olan İstiklal Savaşı şehitleri, Çanakkale şehitleri dahil olmak üzere ve bu son, hasaten son şehitlerimize de ihda olmak üzere üç ihlas ile bir Fatiha-i Şerife diye buyurun. El Fatiha ma'al ihlasat-ı şerif.
على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله.